Erzurum köyünde düğün gününde hiç gülümsemeyen bir gelinden bahsediliyordu. Kocası büyülenmiş bir şekilde her şeyi denedi. Hediyeler, şiirler, vaatler. Ama onun gülümsemesi hep yoktu. Sanki başka bir dünyaya aitmiş gibi. Bir gün gelini yüksek bir tepedeki eski bir mezara kadar takip etti. Orada diz çöküp fısıldadı. Ona söz verdim. Ölümünden önce. Koca dehşete kapılarak geri çekildi. Ama o ona şefkatle baktı ve dedi ki, "Ölülerden korkma, gerçek olmadan yaşamaktan kork." O gece o kayboldu. Ve ertesi sabah onun dua ettiği mezarın yanına yeni bir mezar kazıldı. Zamana ait olmayan ruhlar vardır ve asla ölüleri aldatmayan kalpler.